Diyebilirim ki biz bütün seçimlere bugüne kadar rahatlıkla hazırlandık. Bu kabilden olmak üzere bugün 7 Haziran'da yapılacak olan seçime de hazırız. Belki de Türkiye'de en hazır parti de biziz. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. Mesela biz bütün illerde efendim teşkilatlarımızı kurduk. Faaliyetlerimiz devam ediyor. Diğer partilerin tamamı şu anda sahaya iniyor. Biz 6 aydan beri sahadayız. 6 aydan bu tarafa program yapmaktayız. Ve de vatandaşlarımız ihtiyacı olan konuları biz ele alıyoruz. Yani hep bizim menfaatimizedir diye bir konuyu tercih etmiş değiliz. Biz demokrasiyi tam olarak yansıtmak istiyoruz. Eğer vatandaşlara hakkını vereceksek, onların sesini meclise taşımak için neye talepleri var onu seslendiriyoruz. Ve bugüne kadar da bu seslendirmeyle birlikte bu programlara ağırlık verdik.